Fransız mizah dergisi Charlie Hebdo'nun web sitesi bir Türk tarafından hacklendi. Fransız mizah dergisi Charlie Hebdo'nun internet sitesi Türk hacker Devran Karaçay isimli kişi tarafından hacklendi. Siteyi ziyaret edenler Atatürk'ün fotoğrafı ve Mehter Marşı ile karşılaştı. Sitenin içeriğini değiştiren hacker sitenin aşağı kısımlarına "Neden hacklendik" başlıklı bir yazı ekledi. Charlie Hebdo'nun hacklenmesi sosyal medyada gündem oldu. Derginin Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler ile ilgili paylaştığı tank karikatürü Türk ve dünya basınında tartışma oluşturmuştu. Diğer yandan Türk Aksakallıları arasındaki İlişkileri Geliştirme Birliği Başkanı Akademisyen Sudeyif İmamverdiyev, Kahramanmaraş merkezli iki depremle ilgili açıklamalarda bulunarak, Türkiye'ye destek verdi. Türk Aksakallıları arasındaki İlişkileri Geliştirme Birliği Başkanı Sudeyif İmamverdiyev, yaptığı açıklamada, Türkiye büyük ve güçlü bir ülke, afetin sonuçlarının hızla ortadan kalkacağından eminiz. Azerbaycan kardeş ülkeye destek veren ilk ülke oldu. Cumhurbaşkanı hemen tepki gösterdi ve devlet başkanının emriyle en fazla sayıda kurtarıcı Türkiye'ye gönderildi. Aynı zamanda hem devlet hem de halk yardım için seferber oldu, dedi. 44 gün süren Zafer Savaşı'nda Türkiye'nin siyasi ve manevi destek verdiğini aktaran İmamverdiyev, Türkiye son ana kadar yanımızdaydı. Savaş sırasında Azerbaycan'a karşı yoğun bir baskı vardı. Özellikle Fransa işgalci Ermenistan'ı desteklemiştir. O dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan, 3. Kuvvetler Azerbaycan'a müdahale ederse Türkiye misliyle karşılık verir demişti. Bu bize verilen ciddi bir siyasi destekti. Aynı zamanda Erdoğan, savaş öncesi dönemde Azerbaycan'ın haklı tutumunu tüm platformlarda dile getirdi. Bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın politikaları sonucunda ülkelerimiz birbirine çok yakındır. Şimdi ise Türkiye'de korkunç ve yıkıcı bir deprem meydana gelmiştir. On binlerce kardeşimiz hayatını kaybetmiş, çok sayıda kardeşimiz ise enkaz altında kalmıştır. Ancak Türk devleti deprem bölgesinde acil önlemler alıyor ve var gücüyle çalışıyor. Türkiye'nin son yıllardaki gelişimi ortadadır. Biz kardeş ülke olarak bu sorunun hızla çözüleceğinden eminiz ve her zaman olduğu gibi Türkiye'nin yanında olacağız. Bizler tarih boyunca tek millet iki devlet olarak bir arada olacağız, hedeflerimize ulaşmak için birbirimizden desteğimizi esirgemeyeceğiz dedi. Öte yandan 44 gün savaşında ordusu yok edilen Ermenistan bir türlü akıllanmak bilmiyor. Hayastan Pan-Ermeni Vakfı'nın eski müdürü Ara Vardanyan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın askeri operasyonlara hazırlandığını açıkladı. Vardanyan, Paşinyan hükümetinin bir sonraki askeri operasyonlara hazırlandığını ve bu operasyonların Ermenistan topraklarında gerçekleşeceğini söyledi. Ermeni yetkililerin Ermeni toplumunu bir sonraki teslimiyete hazırladığını aktaran Vardanyan, Paşinyan'ın savaşın sonucunu çoktan belirlediğini düşünüyorum, bu kez Zengezur, Vedi ve Darelaez'in teslim olacak dedi.
Bakü Siyaset Bilimciler Kulübü Başkanı Zaur Memmedov, Hayastan'ın Paşinyan'a karşı bazı yabancı merkezler tarafından yönetilen bir fon olduğunu söyledi. Bu konuda Ara Vardanyan'ın söylediklerine güvenilemeyeceğini vurgulayan uzman, ancak bu sefer Vardanyan, kendisine verilen bildiriyi doğru okuyarak Ermeni vatandaşları uyandırmak istiyor ve Paşinyan'a karşı kampanya yürütüyor. Söyledikleri ne kadar doğru, ne kadar yanlış olursa olsun, her Ermeni vatandaşı şunu anlamalıdır ki, Ermenistan'ın dünün, bugünün ve yarının liderliği Güney Kafkasya'da yaşanan süreçlerde herhangi bir rol oynayamayacaktır. Azerbaycan'ın tarihi toprakları Azerbaycan'a geri dönecek, bu kesin olarak böyledir. Bugün Karabağ'a sahip çıkan ve sözde Karabağ için savaşa ve mücadeleye hazır olduklarını beyan eden Ermeniler, yarın gözlerini açtıklarında kendilerini Üç Kilise yakınlarında küçük bir kulübede göreceklerini anlıyorlar diye konuştu. Meselenin sadece Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde Mera ve Mahsul adı altında Ermenistan'a verilen topraklardan ibaret olmadığını, bunların arasında Kazah'ın 7 köyü ve Nahçıvan'ın Karki köyünün de olduğunu vurgulayan uzman, Doğu Zengezur bölgesinin işgalden kurtarılmasından sonra Batı Zengezur ve Göyçe meselesinin akıbetinden ve etnik olarak temizlenmiş Azerbaycanlıların anavatanlarına dönmesinden bahsediyoruz. Uluslararası hukuka göre yerlerinden ediliyorlar. Halkların tehcir tarihine bakacak olursak, Ermeni Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti döneminde Azerbaycanlıların, birkaç kez tehcire maruz kaldığını görüyoruz. Bu Paşinyan ile tartışılmıyor ve Paşinyan'ın veya Ermeni liderliğinin tüm bunlar hakkındaki görüşü bilinen bir konu. Azerbaycan'a karşı büyük sorumlulukları var dedi. Diğer yandan sözde Rus barış gücü tarafından Karabağ'a insani yardım sağlandı. Ermeni medyasında yer alan haberde, sözde Rus barış güçlerinin Ermenistan topraklarından Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine 35 tondan fazla insani yardım taşındığı belirtildi. Öte yandan İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda birkaç saldırı yürüttüğünü belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, özellikle Bahmut ve Vuhledar'da kayıpların yüksek olduğu aktarılan açıklamada, spesifik olarak, seçkin 155. ve 40. Deniz Piyade Tugayları, Vuhledar'da çok yüksek kayıplar verdiler ve muhtemelen savaşta etkisiz kalıyorlar. Rus güçleri, işgalin yıldönümü yaklaşırken muhtemelen artan siyasi baskı altında. Rusya'nın, sahadaki gerçeklikten bağımsız olarak, Bahmut'un yıldönümüne uyum sağlamak için yakalandığını iddia etmesi muhtemeldir. Rusya'nın bahar taarruzu herhangi bir sonuca varamazsa, Rus liderliği içindeki gerilim muhtemelen artacaktır denildi.
Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Ukrayna Ulusal Güvenlik, Savunma ve İstihbarat Komitesi'nin Verhovna Rada üyesi Fedir Venislavski, Rus kuvvetlerinin tüm savaşa hazır birimlerini Luhansk ve Donetsk oblastlarının yanı sıra Zaporijya Oblastı'nın bazı bölümlerindeki cephelere konuşlandırdığını belirttiğini açıkladı. Yapılan açıklamada, Ukrayna kuvvetlerinin, vaat edilen toplam 320 tanktan Nisan ayına kadar Batı tarafından sağlanan yalnızca 50 tankı ön cephe bölgelerine konuşlandırabileceği bildiriliyor. Rusya Savunma Bakanlığı, sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti 1. Ordu Kolordusu ve sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti 2. Kolordu'nun Rus Silahlı Kuvvetleri'nde resmi oluşumlar olduğunu doğrularken, Donetsk Askeri Komutanlığı Sözcüsü Basurin'i görevden aldığı yönündeki suçlamaları reddetti denildi. Diğer yandan ABD Başkanı Biden, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın yıl dönümünün hemen öncesinde Kiev'i ziyaret ederek Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya geldi. Geçen yıl, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşının başlangıcında, dünyanın Kiev'in düşüşü için hazırlandığını belirten Biden, bir yıl sonra Kiev ayakta. Ukrayna ayakta. Demokrasi ayakta. Amerikalılar yanınızda. Dünya sizinle birlikte ifadesini kullandı. Biden, bu savaşın yüzyılın 4'te 3'ünde Avrupa'daki en büyük kara savaşı olduğunu vurgulayarak, kendi beklentiniz dışında her türlü beklentiye karşı başarılı oluyorsunuz. Galip gelmeye devam edeceğinize olan inancımız tam değerlendirmesinde bulundu. Biden, Ukrayna'yı savunmak için söz konusu 50'den fazla ülkeyle yaklaşık 700 tank, binlerce zırhlı araç, 1000 topçu sistemi, 2 milyondan fazla topçu mühimmatı, 50'den fazla gelişmiş fırlatma roket sistemi ve hava savunma sistemleri taahhüt ettiklerini hatırlatarak, kalan yarım milyar doları bugün ve yarın sizlerle birlikte açıklayacağız dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Çin'in, Rusya ile ittifak yapması durumunda bir dünya savaşının çıkacağını belirtti. Zelenski, Çin meselesinin son derece karmaşık olduğunu vurgulayarak, bizim için Çin'in bu savaşta Rusya Federasyonu'nu desteklememesi önemli. Aslında bizim tarafımızda olmasını isterim. Ancak şu anda bunun mümkün olduğunu sanmıyorum. Ancak burada olup bitenleri pragmatik bir şekilde değerlendirdiğimizde Çin için bir fırsat olarak görüyorum dedi.